Kızlar merhaba.
Merhaba.
Markete mi?
Evet.
Evet, kızlarla markete gidiyoruz.
Ana ama çeker yeter.
Evet, şeker yasak. Şeker almayacağız değil mi anneciğim?
Ama da adam içinde.
Ne alacaksınız peki?
Çeker yeter.
Kola, maden suyu yani.
Evet.
Evet. Burada kar kalmış.
Arkadaşlar yağmur
Evet, çok güzel kar yağdı değil mi? Biz de kardan adam yaptık kızlarla.
Çok adam. Çok adam. Adam. Gitti, bulutlar gitti.
Hı hı.
Güneşler geldi.
Güneşler mi geldi?
Evet. Evet. Arkadaşlar bıçak söyleyecek.
Heh.
Ben ben de. Evet. Onlar çok seviyor bak.
Kedimize de mama alalım mı kızlar?
Ay ay evet.
Siz biraz yavaş yürüyün ama ben sizi çekemiyorum. Biraz yavaşla.
Atayım.
Yavaşla Lina. Lina'cığım yavaşla kızım. Bekle, ben önünüze geçeceğim.
Anne atı. Anne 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 de anne de bir eceye ayırıyor mu?
Bekle. Heh.
Keçin ota. Evet. Gel.
Siz yavaş yürüyün. Yavaş yürüyün anneciğim. Ben size...
Akamıktan bir şey gelmiş.
Hayır, ben bakıyorum.
Gelmiş bir şey gelmiş.
Heh. Kedimiz hamile arkadaşlar.
Onu ben hemen çıkıyor.
Evet.
Hemen.
<laughs> Hamile. Yani bebekleri olacak.
Hemen.
Göbüşünde bebek var.
Adamlara ben hemen cık cık yapayım. Evet.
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 Siz çok tatlısınız biliyor musunuz?
Ve takamız da var arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Koşma Lina'cığım, yavaş yürü. Lina yavaş yürü.
Aklımdan bir şey gelmiyormuş.
Kardeşlerine asılma. Heh. Kardeşin elini tut, olmaz. Hayır. Tut kardeşin elini.
Ama ayağıma
El ele tutuşuyoruz yolda yürürken.
Aa, kim açtı?
Evet. Bekleyin. Ama hiç kenardan yürümüyorsunuz ha. Kenara çekilin dedim.
Anne kim buralarda yürümüş?
Arabanın tekeri çamur olmuş, buradan geçmiş. Sonra da böyle yola çamur bulaşmış.
Anne ben.
Hani karlar eriyor ya, artık toprak da ıslanıyor, çamur oluyor.
Bak elimde taş var.
Ben basma.
Evet, ama markete taşla girmek yok, tamam mı?
Bana basma.
Geçenlerde kocaman kocaman taşlar almışlar ceplerine. Böyle çıp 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 dökülüyor yerlere. Bir baktık kızların cepleri taş dolu. <laughs> Tamam, şimdi buradan çabuk geçmeniz gerekiyor. Araba gelmeden. Koşma ama koşma. Sadece hızlı yürüyeceksiniz. Koşmayın. Böyle kenara geçin. Kenara.
Tutalım ya.
Kenara geç.
Elimi tutmaya gel ama.
Lina, kardeşlerinin elini bırakma. Lina. Çamura girme, çamura girme. Çamura girme. Hii.
Yumruğu ayakta.
Ayağını biraz yerde sürün Linoş. <laughs> Ya.
Kardeşin elini tut.
Neyse bir şey olmaz, temizdir.
Kardeşin elini tutmadı.
Tamam, kardeşin elini tutmadığın için çamura girdin işte. Koşmuyoruz kenardan.
Kardeşin elini tutmadı. Tut.
Tut bakalım kardeşinin elini.
Tutmayın. Ay ay.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
He.
<laughs> Markete.
Ama bitti. Oyun parkına gideceğiz. Evet.
Evet.
Oyun parkı. Markete, oyun parkına.
Oyun parkına gidelim.
Evet. Evet.
Bayağıdır gitmiyoruz.
Evet. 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 Evet.
Kızlarla oyun oynarız. Hadi bay bay yapın.
Ben sana bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye bye.